Merhabalar değerli Isubü T V izleyicileri. Bugün sizlerle yeni bir programla beraberiz. Ee, okulumuzdaki bölümler ne iş yapar, ne tür eğitim alırlar, bunlar üzerine konuşuyoruz. Bugünkü konuğumuz Bilgisayar Teknolojileri Bölümü Bölüm Başkanı Sayın Doktor Öğretim Üyesi Ebru Yılmaz İnce hocamız. Hocamızla e, Bilgisayar e, Teknolojileri Bölümü adı, e, altındaki Bilgisayar Programcılığı programını özellikle e, konuşacağız. Burada ne gibi eğitimler veriyorlar, neler yapıyorlar, bunlara e, bakacağız. Isparta Uygulama Bilimler Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu e, bünyesindeki Bilgisayar Teknolojileri Bölüm Başkanı e, Sayın Doktor Öğretim Üyesi Ebru Yılmaz İnce hocamızla beraberiz. Hocam e, hoş geldiniz e, öncelikle programımıza.
Merhaba hocam. Hoş bulduk. Sağ olun hocam.
E, şimdi bugün e, size bölümümüze başlamadan önce, önce sizi bir tanıyabilir miyiz hocam?
Hocam e, Ebru Yılmaz İnce, e, doktor öğretim üyesi olarak e, programda yer almaktayım. Bölüm başkanıyım aynı zamanda iki yıldır. E, Bölümde birçok derse girmekteyiz. E, Bölümle alakalı bilgisayar e, mühendisliği anabilim dalından doktora ünvanım var.
Hı hı.
E, Bu alanda çalışmalarımız devam etmekte akademik anlamda. E, sadece lisans ya da yüksek lisans öğrencileriyle değil, ön lisans öğrencileriyle de akademik çalışmalar yürütmekteyiz.
Ne güzel. Şimdi hocam e, öncelikle kaç yıllık bir bölümümüz, e, Teknik Bilimler bünyesinde ne zaman kurulduk? E, akademik kadromuz nedir? E, buradaki teknik imkanlarımız nedir?
Hı hı.
Yani önce nasıl bir eğitim veriyoruz aslında, buna bir cevap e, bulmak istiyorum.
Evet.
Yani burayı mesela e, kazanan bir öğrenci burada nasıl bir eğitim alıyor?
Evet.
E, yani bunların hepsi şöyle bir toparlarsak aslında daha doğru bir şeye cevap bulacağımızı düşünüyorum. Buyurun hocam.
E, iki bin dokuz yılında Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu bünyesinde kurulmuş bir program. E, üç farklı bilgisayar laboratuvarımız var.
Hı hı.
E, bu laboratuvarlar güncellendi e, ve e, herhangi bir aksaklık olmadan çalışmakta. Bu anlamda tüm derslerimizi gerçekleştirebilmekteyiz.
Hı hı.
E, bölümümüzde altı öğretim elemanı var. E, bunlardan dördü doktoralı, e, bir tanesi doktora yapmakta.
Hı hı.
E, Bu anlamda güçlüyüz ve e, bölümdeki hocaların hepsi genç hocalardan oluşmakta. O anlamda da genç dinamik bir bölümüz diyebiliriz hocam.
Ne güzel. Evet, yani dinamik, çalışkan, koşullarına, evet.
E, yeni güncel, <laughs> yeni güncel e, konulara da hakim hakim oluyoruz ve programlarımıza da güncel dersleri katıyoruz.
Z kuşağını anlayabilen bir e, öğretim kadromuz var diyelim o zaman, değil mi?
Evet. <laughs> Aynen. Aynen hocam.
Evet. Şimdi hocam e, burada e, bu bölüme gelen, daha doğrusu bilgisayar programcılığı programına gelen öğrencilerimiz hangi dersleri alıyorlar?
Hı hı. Evet.
E, öncelikle hani verdiğimiz eğitim nedir yani buradaki?
Evet.
Neleri öğreniyorlar açıkçası?
Ee, bu e, bölüme gelen ilk e, ilk dönemde alınan derslerde algoritma ve programlamaya giriş dersimiz var. Bu zaten temel dersimizdir. E, programlamaya başlangıç dersimizdir. Ama bunun yanı sıra grafik tasarımı, web tasarımın temelleri, işte web sayfası yapmaya yönelik, e, bilgisayar donanımı, temel donanımlar hakkında dersimiz var. E, ofis yazılımları dersimiz var. E, veri tabanı e, dersimiz var. Yine elektronik devreler dersimiz var. Bu birinci dönemde bunları işlemekteyiz. E, diğer dönemlerde internet programcılığı, görsel programlama, mobil programlama ve oyun programlama gibi güncel e, derslerimiz var.
Hı hı.
Ee, yine seçmeli derslerde üçüncü dönemde Java, sensörler, nesne tabanlı programlama ve projesi yönetimi gibi seçmeli dersleri de vermekteyiz.
Hı hı.
Ee, bu anlamda e, genel genel olarak e, bilgisayar programcılığının alacağı en güncel dersleri e, bu programda vermekteyiz.
Şimdi iki yıllık bir e, programımız e, şey olarak baktığımız zaman.
Evet. Evet.
Peki hocam şimdi e, hangi dilleri çocuklar burada, hani biraz önce söylediğiniz zaman üç tane dil mi öğreniyorlar? Ya da işte e, hani saydığınız zannediyorum böyle bir şey.
E, C Sharp. Hı hı.
E,
Yani burada C Sharp öğreniyorlar programlama dili olarak, Python öğreniyorlar ve Java öğreniyorlar.
hı hı. Hı hı.
Ama bunların yanı sıra temel e, algoritma ve programlama e, becerisine sahip olduklarında e, diğer e, dilleri de kendileri çalıştıklarında edinebilirler. E, yine e, aslında web tasarımın temellerinde H T M L kodlamayı da öğrenmiş oluyorlar. Aynı zamanda internet programcılığında A S P e, programcılığını da öğrenmiş oluyorlar.
Hı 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 hı.
E, mesela mobil programlamayı da veriyoruz temel anlamda. E, cep telefonlarında uygulama geliştirebilirler burada.
Android, iOS onlara giriyor muyuz şeyde?
Android programlama, tabii tabii. E, Android programlama, mobil programlamada Android üzerine uygulamalar geliştirebiliyorlar.
Aha.
E, oyun programlamada e, Unity kullanıyoruz. C Sharp programlama dilinde e, oyun programı yazabiliyorlar. Oyun programlama bir ve iki, e, iki ders olduğu için mobilde de aynı bir ve iki şeklinde.
Hı hı.
Yani bir yıllarını aslında bu yeni güncel e, konularla e, geçiriyorlar ve bu sayede bu alanlarda da çalışma imkanları oluyor.
Hı hı. Yani o zaman bayağı bir şey öğreniyorlar aslında, değil mi? Hani ilk etapta C Sharp, Python ve Java desek de hani H T M L kodlamaları, A S P kodlamaları, yani bu web sitesi, daha doğrusu web tabanlı e, kodlamaları da e, görüyorlar.
Evet. Hı hı. Web tabanlı işlemler. Hı hı.
Cep telefonları ile ilgili Android'de ve Unity zaten oyunları e, vazgeçilmez şey e, yazılımı tabii.
Aynen. Oyun platformu olarak da Unity'de çalışma yapıyoruz. Orada C Sharp olduğu için, kodlama dili C Sharp olduğu için Unity'yi kullandık.
Hı hı hı.
Ee, ilk dönem e, kodlamayı veriyoruz. İkinci e, aşamada da dersin e, genel anlamda proje geliştiriyorlar. Direkt olarak mesela geliştirdikleri projeleri Android Studio'ya e, aktarıyorlar.
Hı hı.
Mesela Google Play'den indirebiliyorsunuz öğrencilerimizin uygulamalarını.
Hı hı hı. Ne güzel. Yani en azından e, bu anlamda çalışmalar içerisinde bulunabiliyorlar.
Evet. Evet.
Zaten dijital çağ şu anda.
Evet.
Hani e, bilgisayar e, programcılığı hakikaten çok da ön plana çıkmış durumda.
Evet, yani bilgisayar olarak geçiyor da şu an mesela cep telefonları da bilgisayar ortamı, akıllı televizyonlar da aslında uygulamalar var orada.
Tabii.
Oraya da application geliştiriyorlar, yani uygulama geliştiriyorlar. E, akıllı saatler de aslında mobil e, cihazlar olarak geçiyor gibi.
Hı hı hı.
Yani aslında e, bizim çalışma alanımız çok fazla. E, beyaz eşyalarda mesela işte çamaşır makinelerinde bile, e, bulaşık makinesinde bile kodlayacakları bir kısım var.
Hı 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 hı.
Kodlama, e, bilgisayar programcısı gerekiyor.
Ya bu çipleri çiplere falan yazıyorlar değil mi? Yani oradaki şeyde.
Tabii. Tabii, a, a, yani orada e, Arduino kodlama yapabiliyorlar mesela. Öğrencilerimize elektronik devreler dersinde bunu veriyoruz zaten temelde. Arduino kodlama yapan diğer elektronik devreleri de kodlayabilir e, hale geliyor.
Yani işte şu kadar saat çalışacaksın, şu şekilde çalışacaksın, şu saatte atıyorum çamaşır makinesi ya da bulaşık makinesi sıcak su vereceksin, şu kadar soğuk su vereceksin falan gibi.
Tabii. Evet. Ya da güncelde mesela akıllı robotlar evinizi temizleyecek. Evinizin ortamını önce bir haritalandırıyorlar so- kodlama anlamında. Sonrasında şu saatlerde çalışacaksın. Cep telefonunuzdan siz e, mobil programla onu yönlendirebilirsiniz. Akıllı ev sistemleri gerçekleştirebilir öğrencilerimiz.
Yani
Mesela kaloriferi şu saatte aç diye mobil bir program yazabilirler.
o ne güzel. Yani şimdi dolayısıyla aslında geleceğin, hatta geleceğin değil bugünün de aslında baktığımız zaman hani olmazsa olmaz e,
Evet.
Evet.
ihtiyaçlar, ihtiyaçlar haline dönüşen bütün her şeyin içerisinde bulunabildikleri bir program.
Evet.
Şimdi peki hocam buradan genel olarak e, mezunlarımızı veriyoruz. Biz bir de e, üç artı bir gibi uygulama yapıyorsunuz şu anda, değil mi okulumuzda?
Evet. Ee, şu an e, iş yeri eğitimine giden öğrencilerimiz var. üç artı biri güz döneminde de kullanabiliyor öğrencilerimiz iş, iş yeri eğitimi uygulamasını.
Hı hı hı.
Bahar döneminde de gidebilirler. Şu an güz döneminde on sekiz öğrencimiz gitti. E, farklı iş yerlerinde çalışıyorlar. Mesela bir tanesi robotik otomasyon üzerine Ar Ge e, şirketinde çalışıyor.
Hı
Orada e, gerçek projelerde yer edinmiş. Şu an bize onları anlatıyor.
hı.
Üçüncü haftası olmasına rağmen e, bize iş yeri eğitimi e, uygulamaları derslerinde e, görüşüyoruz öğrencilerimizle.
Hı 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 hı.
Yani e, iş yeri eğitimine gönderip bırakmıyoruz.
Hı hı hı.
Onların neler yaptığını haftalık raporlar halinde alıyoruz onların.
Zaten iş yeri e, eğitimiyle ilgili ayrıca dersiniz var, değil mi?
Hı hı. Tabii tabii. Yani orada raporlarını dinliyoruz haftalık.
Yani onunla ilgili. Hı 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 hı.
E, hafta sonları oluyor bu dersimiz. E, yazılım şirketinde çalışan öğrencimiz var. O da bize anlatıyor. Ya da belediyede teknik serviste çalışmış.
Hı hı.
İşte hocam bugün format attım, bugün e, başka işte RAM taktım vesaire gibi bize anlatanlar da oluyor. Çalışma sahamız çok geniş. Yani tekniker olarak da çalışabilir, programcı olarak da çalışabilir.
Hı hı hı.
Programcılıkta mobil programcılık çalışabilir, oyun programlayabilir, web programları yapabilir.
Ya da herhangi bir üretim yerinde e,
Ee, üretim yerinde, yani herhangi bir e, fabrikada e, çalışabilir. Mesela e,
yani araç beyinleri yazmak da buna dahil diye düşünüyorum, değil mi?
tabii tabii akıl, yani akıllı sistemler dediğimizde arabalar da giriyor şu an.
Yani hani
Arabalarda da e, çok fazla sistemler var. İnşaat sektöründe akıllı evler şu an çok ön planda. Farklı farklı ortamlarda çalışabiliyorlar.
yani bak.
Programlama gerektiren her yerde tekniker olarak çalışabilirler.
Peki hocam şöyle bir soru sormak istiyorum ben size. Yani dört yıllık bilgisayar mühendisliği e, bölümleriyle bizim bu iki yıllık bilgisayar programcılığı arasındaki fark ne?
Hı hı. Hı hı.
Yani şimdi mesela iki yıllık bölümlerin genellikle şunu biliyoruz, hani ara eleman oluşturuyor.
Şimdi hocam, hı hı. Hı hı.
Daha hızlı mesleğe gireyim diyen çocuklar aslında bu buraları tercih ediyorlar.
Evet. Evet.
Yani bir an önce işimin gücümün sahibi olayım, işte ona göre bir çalışma içerisinde olayım. Yani kimisi buraya geliyor, buradan sonrasında dört yıllık dikey geçiş imkanı da, yani o imkan da var.
Dikey geçiş yapan öğrencilerimiz de var. Hı hı.
Şimdi peki bu iki yıllık mezunlarla dört yıllık mezunlar arasındaki fark nedir hocam?
Hı hı. Şimdi bizim D G S açısından bilgisayar programcılığı mezunu e, bilgisayar öğretmenliğine gidebilir.
Sizin bölüm açısından.
Bilgisayar ve öğretim teknolojileri programına gidebilir lisans düzeyinde. Öğretmen olabilir. Buradaki aldığı yazılım derslerini saydırabiliyorlar orada. O üzerine formasyon dersleri alıyorlar. Yani eğitimle alakalı kısımları alıyorlar. Birkaç tane de ek e, Yazılım dersleri oluyor. Bu şekilde e, öğretmen olarak mezun olabiliyorlar. Bunun dışında mühendisliğe, e, bilgisayar mühendisliğine ya da yazılım mühendisliğine gidebilirler. Endüstri mühendisliğine gidebilirler.
Hı hı.
E, gibi e, mesela meteoroloji mühendisliği bile var bizim e, tercihler alanın içerisinde.
Alan içerisinde, evet. Çünkü hava tahminleri de yazılımla yukarıya gönderiyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Oradan oku, okumalar yapılıyor.
E, burada şey, mesela bilgisayar mühendisliğine gidenin e, biraz da e, yazılım demek aslında matematik ve İngilizce biliyor olmak demek.
Hı hı.
E, bilgisayar mühendisliğine gittiğinde ekstra birkaç matematik e, işleri de giriyor. Çünkü yapay zeka işin içine girdiğinde sizin biraz daha yüksek seviyede matematik biliyor olmanız lazım. Bu tarz fark dersleri var. Artı seçmeli dersleri var. Yani ekstra seçmeli dersleri var orada. Ama buradaki dersleri de orada saydırabiliyorlar. Kredi anlamında A K T S kredilerine uygunsa orada saydırabiliyorlar. Ee, bilgisayar mühendisliğine bu şekilde.
Böyle iki yıl daha okuyup mezun ya da iki üç yıl, iki buçuk yıl artık şeye göre, evet.
İki yıl daha okuyup e, iki buçuk yıl gibi bir farkla e, bilgisayar, lisans mezunu olabilirler.
Lisans mezunu olabiliyor.
Hatta devam edip yüksek lisans, doktora da yapabiliyorlar. <laughs> Yüksek lisans yapan öğrencimiz var çünkü.
Evet. Evet, yani bu güzel bir avantaj. Peki hocam fark ne? Yani ben e, onu merak ediyorum.
Yani şöyle...
Çünkü şey var, hani her bölüm açısından aslında ya da her program açısından hani iki yıllıkla dört yıllık arası farkı nedir yani?
Hı
Mesela şimdi iki yıllık okuyorlar. Tabii burada aslında ana nokta şu.
hı.
O e, diplomalardan ziyade artık günümüzde diplomalar sizin bu işi e, ile ilgili bir eğitim aldığınız, akademik bir eğitim aldığınızı ortaya koyuyor.
Evet, evet, evet.
Ha, siz kendinizi geliştiriyorsunuz aslında. Hani daha yıllar önce böyle bir e, hocamız vardı.
Evet,
Kendisiyle bir konuda konuşuyorduk. Hani mesela şöyle bir şey söylemişti. İyi üniversite, kötü üniversite yoktur. Kendini geliştiren, geliştirmeyen öğrenci vardır gibi bir e, şey <laughs> söylemişti.
aynen öyle. Yani e, bizim öğrencilerimizden e, şirkette çalışıp, yazılım şirketinde çalışıp, oraya stajyer olarak e, bilgisayar mühendisliği öğrencileri yanına alan kişiler var ve daha ileride olabiliyorlar. Sadece işte e, bazı e, projelerde imza yetkisiyle alakalı sıkıntı çıkabilir.
Hı hı.
Tekniker ya da bilgisayar mühendisi olması alanında.
Hı hı hı. Bilgisayar mühendisliği imza yetkisi ya da işte inşaat mühendisliği gibi bir şey var mı?
Tam tam bir karşılığı da yok aslında ama büyük şirketler hani e, madem bu kadar kendini geliştirdin, lisans diplomanı da al diye bakan şirketler de olabilir. O anlamda bir fark oluşabilir ama bilgisayar programcılığı mezunu olan arkadaş e, bilgisayar mühendisliğinde kendisini geliştirmemiş, sadece derse girip çıkmış, not almış, e, geçmiş bir arkadaşla kıyaslandığında belki daha önde de olabilir. Şirkete daha fazla e, para alabilir.
Sektörün ihtiyacı tabii.
E, maaş anlamında. Yani e, diyelim ki oyun programcılığında kendini geliştirdi ama bilgisayar mühendisi mezunu arkadaş daha e, hiç bu konuda bir çalışma yapmadı. Daha ön planda olur ve e, Yani iş yeri açma imkanları da var.
Hı hı.
Özellikle lisede de bilgisayar alanında geldiyse, burada da iki yıllık bilgisayar tamamladıysa, bu ikisiyle beraber siz direkt olarak e, ustalık belgesi gerektirmeden iş yeri de açabiliyorlar yazılım sektörü için. Yani aslında e, çok imkanları var. Yani burası şöyle de olabilir. Ee, öğretmenliğe bir kapı da olabilir, mühendisliğe bir kapı da olabilir. Mühendisliklerin farklı çeşitleri, hani bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, endüstri mühendisliği, hatta meteoroloji mühendisliği de olabilir. Yani buraya bir kapı olarak bakabilirler lisans için. Ya da özel şirkette kendilerini geliştirdilerse, donanımları geliştirdiler, birkaç farklı dili kendileri de ekstra ekledilerse, biz burada yeterince veriyoruz ama hani ekstra kendileri de çabada, çabalayıp projeler yaptılarsa, bir mühendisten daha ileri seviyede gelebiliyorlar. Bunu güncel olarak gördük.
Hı hı.
Yani bunun haricinde K P S S ile atamaları da var.
Hı hı.
Belki K P S S atamasında o fark net çıkabilir.
Hı hı.
Yani mühendis kadrosunda atanabiliyorlar e, kamu kurumlarında mezunlar, e, mühendislik mezunları.
Hı hı.
Bizimkinler e, bilgisayar işletmeni, bilgisayar teknikeri gibi e, ya da programcı kadrosuyla atanıyorlar.
Hı hı.
Ama bu anlamda da çok fazla atanan öğrencilerimiz de var. Yani e, mesela nüfus müdürlüğünde öğrencimiz var, orada çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya da orman işletmesinde çalışan öğrencimiz var.
Bilgisayar işletmeni olarak.
Bilgisayar işletmeni olarak, yani oranın teknik işleriyle alakalı ya da programcı kadrosunda alıyorlar.
Evet.
Oraya bir program yazıyorlar ihtiyaç dahilinde.
Hı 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 hı.
Yani çok fazla seçenekleri var. Yani buraya bir adım da görebilirler. Şirket açmak için de, hani kısa yoldan şirket açmak için de kullanabilirler. Çok fazla opsiyon var.
Bu aslında biraz da öğrencinin kendi yetenekleriyle de ala- alakalı, ilgisiyle.
Aynen öyle. Bir de ilgisi önemli.
Evet.
Yani bilgisayar programcılığına gelecek öğrencilere e, programlamaya, bilgisayara ilgisi olmasını bekliyoruz. Yani e, belli bir saat bilgisayar başında çalışabiliyor olması lazım. Hani uzun, evet uzun zaman geçirmek.
Ya uzun zaman geçirmeyi sevmesi lazım. Ve bu arada kodlamalarla sevmesi lazım. Hani bu bilgisayar başında oyun oynamak değil de hani bilgisayar başında mesela onu tasarlamak çok daha ciddi bir süreç tabii.
Evet. Evet, evet. Tasarlamak, e, artı mesela müşteriyle de iletişimi olacak. Çünkü mesela şirket açtınız, e, bir program yazacaksınız. Öncelikle onları dinleyebiliyor olmak lazım. Sorumluluk sahibi olmak lazım. O sorumluluğu alabilmek lazım. İyi zaman planlayabilmesi lazım. Programı ne zaman yazacak, ne yapacak, ne zaman bitirecek. Veri tabanı işlemlerinde hangi verileri tutması gerektiğini biliyor olması lazım.
Bu peki şey de yapıyordur o zaman değil mi? Bu zaten H T M L ve e, A S P dilini kullanıyor işte bu veri tabanlarını falan da burada kullanıyor olma şeyi var.
Hı?
Dolayısıyla bu online satış siteleri vesaireler, şunlar, yani bunların tamamı içerisinde,
Tabii tabii. Yani şu an aklınıza gelen her türlü, şu an isim vermezsek <laughs> bir sürü mesela online alışveriş sitesi gerçekleştirebilirler.
evet. <laughs>
Bitirme ödevi olarak öyle siteler yapanlar da oldu. Web bloğu yapabilirler. Mesela blog sitesini sıfırdan yazabilirler.
Aha, aha.
Ee, yine mobil programlar, cep telefonunuzdan yemek sipariş ettiğiniz bir programı aslında bizim öğrencilerimiz yazabilir.
Hı hı. Evet, yani onu <laughs> hatta yazıyorlar bu bölümü falan gibi bir şey söyleyebilirim.
Yazıyorlar da, hatta bitirme ödevi olarak yapıyorlar.
Evet.
Program e, elektronik devreler dersiyle beraber Arduino görerek e, robot kodlama yapan, bitirme ödevi olarak robot robotik alanında çalışanlar da var.
Hı hı.
O anlamda yelpaze geniş bizim.
Yani şey var çünkü hani Türkiye'de biraz e, bu anlamda hani diploma önemli. Ben bazı yerlerde şeyi görüyorum, hani adam hukuk bitiriyor.
Evet.
Sonrasında bir bakıyorsunuz ama kendi yazılım üzerinde geliştirmiş. Adam bakıyorsun yazılımcı oluyor.
Evet.
Hani böyle bir şey de var. Hani e, dolayısıyla hani ben e, biraz hani bu imza şeyini gerçi bahsettiniz.
Şimdi
Hani ayrımı ortaya koyalım şey içerisinde.
evet. Evet.
Bu işler aslında tamamen merak, e, tamamen bu işe ilgi, değil mi?
Merak. Evet.
Yani uzun süre e, uzun süre zaman harcamakla alakalı.
Kendi projelerinde yazabilirler merakla.
Bir de kendi şirketlerini falan da kurdukları zaman yani kurma imkanları var. Hani online satış siteleri kurabilirler, oyun şeyleri kurabilirler.
Evet.
Yani baktığım zaman
Yani mesela oyun yazarlar, oraya reklam alırlar.
hı hı. Ya da yazılımla ilgili tabii otomasyon programları vesaireler, yani bir sürü şey oluşturma gibi imkanları da mevcut.
Google, Google reklamlardan para kazanırlar gibi. Evet, evet.
Yani dolayısıyla kamuda da bilgisayar işletmeni ya da programcısı olarak yer alabiliyorlar.
Yer alabilirler, evet.
Ee,
Yalnız şey de var hocam, yani mesela dört yıllık okuyor, maliye okuyor öğrencimiz.
hı hı.
Aynı zamanda geliyor bilgisayar programcılığı ikinci e, diploma olarak başvuruyor.
Hı hı.
Burayı ikisini bir götürebiliyorlar. E, ya da işte endüstri mühendisliğinde okuyan bir öğrencimiz bilgisayar programcılığında da okuyor. E, bu hani endüstri mühendisliğinin e, yeterliliklerini alıyor ama aynı zamanda bir de programcılık yönümde olsun. C V'lerine ek bir e, satır daha ekliyorlar bizim e, programcılıkla beraber.
Biz bir programla beraber.
Evet.
Evet. Evet hocam. Yani dolayısıyla e, aşağı yukarı bundan ibaret herhalde. Var mı hocam son olarak eklemek istediğiniz bir şey?
Evet. E, Yani şu an iş yeri eğitimiyle beraber sektörle iletişimimiz daha da arttı.
Hı hı.
E, şu an güncel hani iş, şirketlerde çalışan öğrencilerimizle beraber e, öğrencilerin nerelerde mezun olduklarında işe alabilir, işe yerleştirebiliriz konusunda da e, deneyimlerimiz artmakta.
Hı hı. Hı hı.
Hatta e, şu an şirkette aldıkları görevleriyle devam edecek e, öğrencilerimiz de var gibi duruyor. O anlamda da e, yani özel sektörde çalışmaya e, alakalı iş yeri eğitiminin faydasını gördük.
Hı hı hı. Gayet güzel.
Çok fazla faydasını gördük.
Hı hı. Hocam zaten şöyle bir olay var. Hani devlet E, ihtiyacı kadar adam alıyor. Hani sürekli büyüme eğiliminde değil.
Evet.
Hani e, dolayısıyla özel sektörün e, daha gelişmesi anlamında bir e, şey var.
Evet. Aynen. Evet.
Yani öğrencilerin e, birçok bölümde hani ben buraya gireyim, buradan sonrası bir devlet kapısı, illa bir iş bulayım gibi bir şeyi yok.
Evet. Evet.
Hani benim e, kendi içerisinde bulunduğum e, bölümde de aynı olay.
Evet.
Bizim e, çok fazla öğrencimiz devlette çalışmıyor.
Evet.
Yani çok az sayıda öğrencimiz devlette çalışıyor. E, sek- özel sektörde e, daha iyi koşullarda çalışıyorlar bu esnada.
Hı hı. Evet.
Hani işin diğer bir bölümü. Hani kendi işlerini yapabilecek, aslında ayakları üzerinde durabilecek, değil mi?
Evet.
Bilgisayar konusunda e, firmalara birçok hizmeti verebilecek e, bir eğitim veriyoruz.
Evet. Ee,
Ve e, hatta bu iş yeri eğitimiyle e, zannediyorum hani bütün bölümlerimizde var bu. Hani genel olarak üniversitenin şeyini yaptığımız için sektörün ihtiyaçlarına bağlı olarak da güncellemeler de yapıyoruz, değil mi şeyde?
tabii ki yani ders programlarındaki seçmelileri ona göre ayarlama imkanımız oluyor.
Hı hı.
Ek dersler önerebiliriz program içerisinde. Yani e, günceli takip etmekteyiz.
Yani çift yani e, yan dal, çift ana dal gibi şeyler yapabiliyorlar mı hocam öğrencileriniz? Onu da sormuş olayım.
E, çift anadal yapabiliyorlar, yan dal da yapabilirler.
Hı hı.
Mesela bilgisayar programcılığı okuyorken bir de elektronik e, bölümünde çalışabilirler.
Hı hı.
Yani or- oradan da diploma alabilirler ya da yan dal alabilirler.
Hı hı.
E, bu işte öğrencinin geldiğinde ne yapmak istediğiyle alakalı, neyi sevdiğiyle alakalı. E, elektronik otomasyon programcısı olacaksa ona göre bir e, karar vermesi lazım.
Hı hı.
E, ya da işte oyun yazacaksa, grafiker olacaksa, web tasarım firmasında çalışacaksa, firmalarda e, çalışabilir.
Ona göre yapacaksa. Yani aslında bir şeye gelen öğrencinin şunu söyleyebilir miyiz hocam? Hani sizin dal da çok geniş.
Çok geniş, evet.
Çok aşırı geniş yani bunun hani akıllı evinden şeyine, arabasına, oradan işte çamaşır makinesi, buzdolabına, oradan cep telefonuna, aklınıza ne geliyorsa her tarafta iş bulma imkanına sahip ama e, aslında spesifik anlamda bir alanda ilgisi olan ve bu işe uygun olan hani insanların burayı tercih edip mesela her, her hepsinden bir parça bir parça değil de bir alanda uzmanlaşmasını hani okula geldiğinde kararını vermiş olarak gelip aslında.
Evet, evet. Cep telefonuna uygulama yazdık. <laughs> Evet. Hı hı. Evet. Aynen. Bir yerde uzmanlaşma.
Hani ben kardeşim otomobil tutkunu bir adamım mesela.
Evet, evet.
Otomobille ilgili yazılımlar vesaireler, onlarda programlamalar yapmak istiyorum.
Programlayacağım. Evet.
İşte bunları upgrade edeceğim, onun beygir gücünü artıracağım falan bilmem ne yapacağım, işte şu kadar şey yapacağım, yakıt tasarrufu sağlayacağım.
Evet. Evet. Yakıt tasarrufu sağlayacağım. Evet. Bunların hepsini yapabilir.
Yani aklınıza ne geliyorsa. Evet yani hani bunları yapmak için ben yazılım yapmayı, bunların çiplerini yazmayı, beyinlerini oluşturmayı öğrenmek istiyorum kardeşim. Hani böyle bir şey.
İşte bunun için aldığı dersler, seçmeli dersleri e, ayarlayabilir. Artı E, bitirme ödevini o yönde bir proje alabilir. Bitirme ödevi projemiz var çünkü üçüncü dönemde. Artı iş yeri eğitimini de o şekilde seçerse çok güzel bir kombinasyon olur ve sonrasında o alana yönelik e, çalışmalarını devam edebilir ve belki mühendislerle yarışır hale gelecek oradaki yaptığı projelerle.
Evet. Tabii yani sonrasında mühendisliği bitirebilir pekala. Yani orada bir şey yok yani.
Bitirebilir de, tamamlayabilir de.
Ha.
Tamamlamayan e, iddialı e, yazılımcı öğrencilerimiz de var. Kendi şirketini kurup çalışanlar da var.
Hı hı hı.
E, bu şekilde.
Tamam hocam, yani anladım şimdi. Hani dolayısıyla öğrenciler buraya geldik mi ne yaparız endişesi yerine ne yapacağım ne karar verme endişesini taşıması gerekir.
Evet. Ne yapacağım deyip karar ver. Hocam ilk derslerde ben e, ilk e, dönem donanım dersine girerdim genelde. E, donanım e, dersinde ilk hafta şunu söylerim. Buraya geldiğiniz zaman ne olacaksanız bir hedefinizi yazın küçük bir kağıda, cüzdanınıza koyun.
Değil mi? Evet.
Ondan sonra onunla alakalı iki yıl sonunda neler yaptınız bir bakalım neredeyiz bir bakın derim öğrencilerime.
Neredeyiz? <laughs> Değil mi? Evet.
Hep böyle e, ilk derslerde e, konuşmalarımız vardır.
Ne güzel hocam. Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim hocam. Yani tanıtımımızı yaptığınız için de teşekkür ederiz bu projeler için.
Hani ya inşallah hocam sadece tanıtım değil aslında, ben e, Türkiye'de e, ki bölümlerin hani genellikle e, bunu sizlerle de daha önce konuştuk zaten, üniversitemiz olarak burada iş yeri eğitimi yapan öğrencilerimizle başladık aslında bu projeye biz.
Bilgi. Hı hı. Evet.
Şimdi e, dolayısıyla hani sektörde ne yapar bölümünü bilmeden insanlar bölüm tercih ediyorlar.
Evet. Yani gelmiş, e, bilmiyor.
Evet, hani bizde de genel tanıtım şeyleri içerisinde web sitelerine baktığımız zaman hani kamuda ve e, işte özel sektörde iş imkanı diyor ama hani mesela kamudaki iş imkanı nedir?
Hı hı. Evet.
Nerede ne yapacak bu adam?
Nerede ne yapacak? Yani bilgisayar işletmeni mi nedir?
Ya da işte özel sektör dediğiniz zaman simitçi de özel sektör.
Evet.
Yani e, tezgahtar da özel sektör. Hani baktığınız zaman her şey bir özel sektör, hani ticaret işin içerisinde olduğu zaman hani e, burada ne yapar bölümü?
Evet. Evet.
Aslında nokta atışı olsun burada şey içerisinde olduk.
Nokta atışı. Hı hı.
Hani burada yazılımla ilgili firmaların tamamında, hatta onlar da değil, bulaşık makinesi üreticisi, çamaşır makinesi üreticisi, bilmem ne üreticisi, hani bunların içerisinde bunların yazılımlarını yapacak kişiler olarak e, görev alabilecekler en azından burada şimdi sizinle beraber, ya da oyun sektörü içerisinde Android yazılımlar vesaire aklınıza ne geliyorsa bunların içerisinde yer alabileceklerini görmüş olduk.
Tabii ki. Tabii tabii. Tabii. Evet hocam. Evet hocam. Evet.
Tabii öğrencinin artık buna göre kendince bir karar vermesi gerekiyor. Hani bütün bölümler açısından e, bunları net bir şekilde ortaya koyarsak mesela, hani ben e, ana düşüncem o, gelen öğrenci en azından ben şucu olacağım,
Aynen hocam.
Kesin.
Şeyiyle gelebilir. Hani biraz önceki söylediğim gibi ben mesela otomobil aşığım kardeşim, ben böyle bir çalışma yapmak istiyorum.
Evet.
Buna yazılımı nasıl yapacağım yani? Yani bunun üstüne yaparsa hem başarılı olmuş olur sevdiği işi yaparak, hem de e, bilerek e, bir hedef koyarak gelmesini sağlamış oluruz diye de e, düşündüm ben.
Hı hı. Aynen hocam. Çok sağ olun hocam.
E, ben çok teşekkür ediyorum tekrar e, programımıza katıldığınız için. Bizi kırmadınız, buraya kadar geldiniz.
Sağ olun hocam. Teşekkürler hocam.
E, değerli Isubü T V izleyicileri, ilerleyen günlerde yarın, yarından sonra Cuma, bundan sonra her gün aşağı yukarı e, canlı yayınlarla sizlerle birlikte olacağız. Üniversite, en azından üniversitemiz bünyesinde bulunan e, programların hepsi ne iş yapar, nasıl bir eğitim veriyor, bunların hepsini burada sizlere tek tek anlatacağız. E, zaman zaman e, sunucularımızın hepsi değişecek. Kendi öğrencilerimizin de çünkü iş yeri uygulaması e, derslerini burada alan öğrencilerimizin de bu anlamda hem kazan kazan gittiğimiz bir şey olacak.
Evet.
Hem sizlere de bu anlamda bilgileri aktarmaya devam edeceğiz. E, yayınımızı izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.